Bebeklerde diş sürme gingival mukozanın enflamasyonuna bağlı olarak gelişen bir durum. Ağrı, enflamasyon, şişlik, kızarıklık, artan salya, katı gıdalara karşı iştahsızlık gibi belirtilerle ortaya çıkarak anne babaların ve bebeklerin hayatını olumsuz olarak etkilemekte. Aslında kendi kendine iyileşebilen bir durum olan bir diş çıkarma dönemi bu rahatsızlıklarla bebeğin huzurunu da ortadan kaldırdığı için, uykusunu da ortadan kaldırdığı için ciddi bir sıkıntı olarak günlük yaşamı olumsuz olarak etkilemekte. 2014 yılında FDA'nin yayınladığı bir raporda lidokain ve benzokain içerikli ürünlerin bebeklerin diş sürme semptomlarının giderilmesinde yeni çıkan diş hücrelerinin büyümesine ve olumsuz etkisi olabileceği nedeniyle kullanılmamasını önerdi ve kullanılmasını yasakladı. Benzer uyarıyı homeopatik ajanlar için de FDA yaptı. Gengigel Teething, lidokain, benzokain ve homeopatik ajan içermeyen formülüyle içeriğindeki yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit ve çeşitli polimerlerle bebeğinizin diş çıkartma sürecini rahatlıkla atlatmanızı sağlayacak, güvenli bir şekilde mışıl mışıl uyumasına destek olacaktır.